Evet arkadaşlar, bu videomuz içerisinde sizlere e, Provision ASIC işletim sisteminde cihazlara erişirken ki e, güvenlik ayarlarından, yani güvenlik e, doğrulama metotlarından bahsediyor olacağım. Ve her zamanki gibi yine e, devamında da uygulamayla birlikte gerçekleştireceğiz. Şimdi cihazlarımıza erişirken bir fiziksel security durumu söz konusu. Yani cihazlarımızın e, software anlamındaki erişimin dışında bir de fiziksel olarak da güvenliğini e, uygun yükseklikte, önündeki portların e, kullanılabilir olup olmadığından emin olup gerekiyorsa software olarak müdahale edip devre dışı bırakabiliyorsak, bırakabiliyorsak devre dışı bırakmak gibi çözümleri de sağlamamız lazım. Fiziksel güvenlikten kastımız bu. Bir, bir manager, bir operatör olmak üzere iki adet modumuz mevcut. Hem e, manager mod şu işe yarıyor. Cihazınıza read write olarak full erişim hakkı tanır size. Yani hem okuyup hem yazabilip istediğiniz ayarları gerçekleştirebilirsiniz. Operatör moddaki kullanıcınız read access, yani cihaz üzerindeki belli show ve diagnostik komutlarını kullanır. E, write yazmaya, yani yazmaya çalıştığında herhangi bir komutta örneğin V LAN oluşturup V LAN silmek vesaire istediği zaman e, kusura bakma uyarısıyla karşılaşacaktır. Şimdi cihazınızda bir lokal, bir remote authentication olmak üzere iki tipte erişim söz konusu. Local authentication, cihazınızın kendisinin üzerinde oluşturduğunuz kullanıcılar ve şifreler. Bu database cihazın kendisinde tutulur. Remote authentication, cihazınıza bağlanırken bir adet kullanıcı grubu dizisi ya da kullanıcı veya grupların cihazınız üzerinde değil de external bir tane doğrulama mekanizması olan bir cihazınız üzerinde, örneğin Radius sunucu üzerinde tutulduğunu düşünürseniz, önce bu istek cihazınıza gider. Cihazınız, yani switch'iniz bu isteği Radius sunucuya taşır. Radius sunucu ilgili kullanıcının doğru olup olmadığını kontrolünü yapar ve switch'ine der ki bu kullanıcıyı evet erişim için kabul et ve sana bağlanabilsin. Şimdi cihazın lokal authentication'ı gerçekleştirirken kullanıcı adı ve şifreyi tanımlamak aslında çok basit, gördüğünüz gibi. Hemen tanımlayalım. Password manager soru işareti. Bu manager'ın bir username'i var mı? Evet var. Gökhan Tatar. Şifresi ne olsun? Plain text. Şifresi de örneğin bu olsun diyebilirsiniz ve hemen şifrenin tanımlandığını görürsünüz. Show run dediğinizde normal şartlarda şurada password manager görünmüyordu. Artık var. Bakın kullanıcı adı ve şifreyi gizliyor. Göstermiyor. Bu cihazın üzerinde bir kullanıcı adı ve şifremiz oldu artık. I P tabanlı ben bu cihaza bağlanmak istediğimde cihazın kullanıcı adı ve şifresi nedir diye soracak. Password, operatör, username, Serkan, Plain text bir iki üç örneğin. Serkan diye bir de kullanıcı set ettim. O da operatör olsun. Aslında bu kadar basit. Local Authentication bu. Remote Authentication'da konfigürasyonu tamamlarken şu komut sintaksından faydalanıp A A A Authorization Authentication and Access Authentication yapsın. Hangi metotla? Telnet'le mi? Konsoldan mı gelirken? Web mi gelirken? S S H'la mı gelirken? Enable et Radius Local. Sonra Radius Server'la switch'in birbirine güvenmesi için switch'e diyorsunuz ki Radius Server'ın kim? I P adresi, key ve bir key parametresi. Yani Radius Server'la switch'in birbirine güveneceği bir key giriyorsunuz. Bu key'in aynısını Radius Server'ın içinden gelip switch'in ismiyle bir profil yaratıp switch'in I P adresini girip aynı burada yazdığınız key'i Radius Server'da da bu switch için yazmanız lazım. Ardından e, Authentication az evvel anlattığım gibi gerçekleşir. Cihazınızın önünde reset ve clear tuşu mevcut. Fix portlu ve modüler switchlerinizin tamamında bu vardır. Bu reset ve clear tuşlarını devre dışı bırakmak mümkün. E, mutlaka devre dışı bırakılmalı mı tartışılır. E, ama bırakmalı mıyız? Evet. E, bu tamamen biraz seçimliliğe bağlı ama cihazınız çok erişilebilir bir yerde el altındaysa devre dışı bırakmakta fayda var. Devre dışı bırakmak için soft bir adet komut kullanıyoruz. Cihazınıza erişimin limitli halde tutulmasını istiyorsanız I P Authorize Managers dediğinizde I P Authorize Managers deyip buraya bir I P Network yazarsanız örneğin Access boşluk Manager, tamam. Şu I P adresiyle gelenler manager yetkisiyle bu cihaza bağlanabilsin. Yani cihazınızda siz bir yetkilendirme tanımlıyorsunuz. Şu I P network'ü ya da şu direkt şu I P adresinden gelirse manager yetkisiyle cihaza erişim sağlasın diye detay belirtebileceğiniz bir özellik. Diğeri de Management V LAN konusu. Management V LAN daha evvel V LAN oluştururken bahsetmiştik. Management V LAN'ın esprisi biz doksan dokuz diye set etmiştik. Cihazınıza Management ve User V LAN'ı birbirinden izole etmek için, yani kullanıcılar, user'lar doksan dokuz numaralı, e, V LAN'la hiçbir şekilde haberleşemezler. doksan dokuz numaralı V LAN switch'lerin kendi içindeki iletişimini koruması için, e, aralarındaki iletişimi sağlaması için kullanılan V LAN'dır deyip set edebiliriz. Enter dediğimizde O O B M, yani Out of Band Management Enable olmadığı için V LAN doksan dokuzda kusura bakma izin vermem diyor. Hemen gelelim. Out of Band Management Enable Enter. Çıktım. Hemen tekrardan diyelim. Ee, cannot be configured. Hemen düzeltelim. Özür dilerim. Gelelim. V LAN doksan dokuz. Bakın I P vesaire tanımlamanızı da isteyebilir. Önce disable diyelim. Management V LAN doksan dokuz. Heh, içindeyken komut sintaksını kabul etmedi. Şimdi etti. Enable olduğu içinmiş. Ben hızlı okudum biraz. Disable etmeniz gerekiyor out of band management'ı. Ama ilgili V LAN için yaptım sadece. Dikkat edin. Diğer V LAN'larda yapmadım. Sadece Management V LAN için gerçekleştirdim. Kullanıcı V LAN'larından izole etmek için. Cihazlarıma aynı şekilde S S H'la, yani varsayılan olarak Telnet'le bağlanabiliyorum. Kullanıcı adı ve şifreyi oluşturduktan sonra cihazıma artık Telnet'le bağlanabilirim. Nasıl mı? Hemen cihazımın I P adresini tekrar kontrol edeyim. bir doksan dokuz. Geliyorum PuTTY yazılımına. Telnet'i seçiyorum. Kullanıcı adı ve şifre oluşturduğum için, özür dilerim yanlış yazdım. Kullanıcı adı ve şifreyi oluşturduğum için cihazıma Telnet'le bağlanabilirim ama Telnet servisini açmadım. Telnet boşluk server soru işareti enter. Telnet servisini açtıktan sonra denemeniz gerekli. Tekrar geldim. Servis start olmadığı için ve şu anda da konsolla bağlandığım için servisin start olmasına, daha doğrusu bağlanmama izin vermiyor. Tekrar geldim. Bir aksilik var. Hemen düzeltiyorum. Şimdi buradaki ufak bir aksilik yaşadık. Onun sebebini hemen söylüyorum. Biraz vakit kazanmak için durdurdum. Ee, Management V LAN olarak doksan dokuzu set ettim. Ben kullanıcı V LAN'ından bağlıyım cihazıma. doksan dokuz numaralı V LAN'da olmadığım için cihaza bağlanmama izin vermedi. Ee, o yüzden Management V LAN'ını kısa bir süreliğine devre dışı bıraktım. Kendi portumu değiştirmemek için sadece. Ee, ama kendi portumu doksan dokuza üye yaparak da bağlantıyı sağlayabilirim. Cihazıma bağlanırken oluşturduğum manager kullanıcı adı ve şifresini giriyorum. Cihazın içindeyim artık. Gördüğünüz gibi I P tabanlı cihazıma bağlandım. Telnet servisini de aktif ettiğim için bağlanabildim. Kapatıyorum. Konsoldan devam edeyim. Aynı şekilde H T T P ve H T T P S ile cihazıma bağlanmak istersem, e, bu aşamaları takip etmem gerekir. S S H'ı açmak için cihazıma daha güvenli bağlanabilmek için biliyorsunuz Telnet protokolü Cleartext çalışır ve T C P yirmi üç numaralı portu kullanır. yirmi iki numaralı portla da S S H ile bağlanabilmek için S S H ayarlarını aktif etmeniz gerekir. Nasıl aktif edilir? En azından S S H'ı yapalım. Crypto Key generate ne için? R S A S S H, özür dilerim. R S A global olarak kullanılan mekanizma. Bit kaç bitle encrypt etsin session'ınızı? iki bin kırk sekiz, enter. Birkaç dakika alabilir diyor bu key'lerin generate edilmesi. Sonra I P boşluk S S H enable demeniz için yeterli. Show I P S S H dediğinizde S S H'ın aktif olduğunu, timeout süresini, şu anda bağlı olan bir konsol olmadığını, birincisi fiziksel konsol, diğerleri geri kalanlar I P tabanlı S S H session'ını gösterir. Bunu aktif ettikten hemen sonra no telnet server diyerek telnet servisini kalıcı olarak kapalı hale getirebilirsiniz cihazınızda ki S S H'ı aktif ettim, niye gerek var sorusunun cevabıdır. Hemen deneyelim. S S H'ı aktif ettik. Aynı I P adresiyle bu sefer S S H'ı seçtim. bir doksan dokuz dedim. Bağlanırken bakın bu key anahtarını yüklemeniz gerekiyor. Bu key fingerprint'i onaylıyor musun? Evet. Login as kullanıcı adı manager olan bu kullanıcımda şifresi de bu idi. Hop, cihazıma var. Bakın S S H'la bağlıyım. Daha secure bir trafikle bağlantımı gerçekleştirdim. Haliyle S S L'de web tabanlı bağlantılarda sertifika çekerek H T T P S session'ı gerçekleştirmek için var ediliyor. Web Management, en son no Web Management derseniz H T T P erişimini devre dışı bırakıp sadece H T T P S'i aktif edebilirsiniz. Yönetimsel ve güvenlik amaçlı kullanılan aynı zamanda başka bir protokol S N M P. S N M P Simple Network Management Protocol. Amacımız cihazların tüm yönetimsel bilgilerini, yani cihazın işlemci durumunu, RAM durumunu, port kullanım durumunu, cihazın üzerindeki aktif olan portları, cihazın kullanım zamanını, ne kadar zamandır çalıştığını gibi ne kadar detaylı bilgi ihtiyacınız varsa cihazınızla ilgili görsel veya text tabanlı olarak bu işlemlerin özetlerinin de alınabilmesi için kullanılan protokoldür S N M P ve network üzerinden sadece switchlerin değil I P tabanlı çalışan tüm ekipmanların, server storage, I P kamera, wireless ekipmanları, her şey bilgisini alabilmenizi sağlar. Biz de S N M P yapılandırmasını switch'imizde gerçekleştirmeliyiz ki Cihazların bu bilgilerini bir S N M P server'da konsol üzerinden yönetip detaylıca takip edebilelim. S N M P'nin üç adet versiyonu mevcut. S N M P versiyon bir, versiyon iki, versiyon iki C. Özür dilerim, bir adet de versiyon üçümüz var. Versiyon bir artık kullanımda değil, iki ve iki C kullanımda genel olarak ama genelde iki C yapılandırılır. Versiyon iki C ile ya da iki ile üç arasındaki en büyük farklılık üçte ekstra bir kullanıcı adı ve şifre denetleme mekanizması vardır. iki C'de bu yok. S N M P bilgisi yapılandırılırken cihazınızda read only ya da read write özelliğiyle bir community değeri, ortak isim set ederiz ve bu ismi gidip aynı zamanda bu taramayı yapacağınız cihazların bilgisini toplayacak S N M P server'da da bu ayarları gerçekleştirmeniz gerekir. Switch tarafında ne yapmalısınız? Hemen açıyorum switch'imi. Cihazımda S N M P server önce enable etmelisiniz. Enable. Bir bakıma servisinin start edilmesi için. S N M P, hemen bakın sintaksımıza, community değeri S N M P server. Bu cihaz community değeri ne olsun? Örneğin gökhan tatar nokta com olsun. Bu sizin için bağlayıcı bir değer. Rastgele yazmamak zorundasınız. Bu community değerine bilgiler manager operatör modunda mı atılsın? Full read write access olsun. Manager. Daha sonra unrestricted diyeyim ki bütün M I B database'ini, bu switch'in üzerindeki tüm aksiyonları kısıtsız paylaşsın. Budur. S N M P server host. S N M P server'ınız kim? Bizim bu ortamda yazılımsal olarak bu bilgiyi tutacak olan S N M P protokolü üzerinden datayı collect edecek sunucunuz. Tüm bilgilerimi toplasın, informlarımı toplasın, ne olsun? Community değeriniz neydi? Onu yazıyorsunuz. Ortak community değerini. Sonra enter demeniz yeterli. Inform dedikten sonra detaylandırabilirsiniz. Bu bilgileri yazmanız yeterli. Bu ortak community değerine gidip S N M P server'da da girmek zorundayız. S N M P protokolü ortak bir M I B database'i kullanır. Management Information Base. Bu bilgi network tabanlı çalışan tüm cihazların geleneksel olarak hangi ürün ailesine, hangi modele, hangi protokollere bağlı olarak çalıştığına kadar full detayı barındıran bir ağaç yapısıdır. Bu bilgilere global olarak internetten erişmeniz mümkün. Her cihazın unique bir M I B database'i vardır ve bu M I B database'i marka ve model bağımsız olarak her cihazın ayrı ayrı bulunur ve bu bilgiler ilgili S N M P server üzerine eklenmediği sürece ilgili cihazların S N M P protokolü ile yönetimini sağlama imkanınız yok.
Özetle bu kuracağınız S N M P yazılımının yönetmek istediğiniz cihazların M I P database'ine sahip mi değil mi? Bunun kontrolünü yapıp ya da ilgili üreticiden bunun kontrolünü rica ederek bu operasyonu gerçekleştirmenizde fayda var. Printer'dan Access Point'e kadar bütün ekipmanlar için bunu yapma hakkınız ve şansınız var. S N M P protokolünü de anlattıktan sonra cihazlara güvenli erişim hakkındaki session'ımızı tamamlamış olduk. Neler öğrendik? Cihazımızda S N M P protokolü aktif etmek, Telnet servisini, S S H servisini, H T T P ya da H T T P S ile cihaza nasıl bağlanır, bu ayarlar nasıl aktif edilir, Management V LAN, Authorize komutları gibi temel erişim ayarlarını, cihazımıza manager ve operatör modlarında bağlanmayı ve arasındaki farklılığı, uygulama alanında cihazın üzerinde lokal ve remote olmak üzere iki tip authentication mekanizmasının olduğunu, cihazlarımızın önünde bulunan reset ve clear tuşlarının kapatılıp software olarak devre dışı bırakılıp tekrar aktif edilip edilemeyeceğini öğrendik ve konuştuk. Ee, umarım herkese faydalı bir session olmuştur. Ee, keyifli uygulamalar, ee, iyi günler.